Asıl soru şudur. Bir olup o zulmü durdurmaya mı çalışacağız? Yoksa bekleyip sıranın bize gelmesini mi bekleyeceğiz? Beklersek birer birer, evet, bugün Filistin, ardından işte Lübnan, sonra Suriye, sonra belki Türkiye ya da İran ya da Irak, ama parça parça o arz-ı mev'ud dedikleri bütün o topraklarda yaşayan bütün insanları oradan kovmak ya da her yönüyle ve tam manasıyla kendilerine tabi kılmak için adamlar durmayacaklar. Yani kınamayla, yalvarmayla, lütfen ile, rica ile adamların durmayacağı çok belli. Buna rağmen eğer biz ne yapalım, yapacak bir şey yok, bizim elimizden bu geliyor, sadece kınayacağız dersek, dediğim gibi bu hal böyle kırk yıl, elli yıl daha süregit devam edecek. Aslında oradaki insanlar gıda ve su ve ilaç yokluğundan dolayı çoluk çocuk, kadın, hasta, yaşlı ölümü bekliyorlarsa ya da ölmeye başlamışlarsa, yürekli birkaç tane lider, birkaç tane ülke çıkıp uluslararası hukuka göre bu insanların gıdaya ve insani yardıma ihtiyaçları var ve bu yardımları ben gönderiyorum. Ben bu yardımları resmi görevlilerim eliyle gönderiyorum. Benim oraya gönderdiğim resmi görevlerime bir tek mermi atılmasını da savaş sebebi sayıyorum diye üç tane ülke, beş tane ülke çıkarsa, çünkü o vahşiler aynı zamanda dünyanın en korkak milletidir. Karşılarında eli silah tutan, eli sopa tutan ya da gerçekten onlara zarar verilebileceğini düşündükleri birilerini gördüklerinde onlar savaşamazlar. Onlar savaşmaya asla cesaret edemezler. Sadece bu bile, sadece bu ki zaten aslında hani o insani yardım götürme ya da ihtiyaç halindeki bu insanlara yardım için bir mekanizma aslında güç kullanmak ya da güç kullanma tehdidi. Ben öyle inanıyorum ki güç kullanma tehdidi bile, yani güç kullanmaya gerek kalmadan güç kullanma tehdidi bile o vahşileri e, durdurmaya yetecektir. Fakat bırakın onu, biz boykotu bile doğru dürüst beceremedik yani. Yani dostlarıyla uğraşanlar düşmanlarıyla savaşamazlar. Biz Allah-u Teala'nın kardeş kıldığı kişiler olarak biz birbirimizle uğraşmaktan bitap düşmüşüz. Şu hale bakar mısın? Televizyonları açıyorsun. Filistin'de her gün insanlar açlıktan ölecek duruma gelmişler. E, yiyecek bir şey bulamıyorlar. Yiyecek bir şeyler arıyorlar. Her gün tepelerine bombalar iniyor. Çadırlarda cayır cayır yanıyorlar. Ama televizyonları açıyorsunuz. Kim C H P'nin genel başkanı olacak? Başka bir aday çıkacak mı? Yok işte falanca belediyenin bütçesinden şu kadar para çalındı mı çalınmadı mı? Bunun delili nedir? Bir ülke yok oldu. Allah göstermesin bir daha. altı Şubat depremlerinde elli bin üzerinde can kaybı yaşandı. Ve on bir on iki vilayette. Gazze şeridi gibi daracık bir yerde. Belki o depremin vurduğu e, illerden bir tanesini veya iki tanesinin nüfusu kadar bir nüfusun yaşadığı yerde elli bin üzerinde şehit var. yüz bin üzerinde yaralı ve bunların önemli bir kısmı da uzuv kaybıyla sonuçlanmış. Gözünü kaybetmiş, kolunu bacağını kaybetmiş. Ve kalanlar da oradan zorla çıkarılma gibi bir tehlikeyle ya da orada açlıktan ölümle karşı karşıya, burun burun. Ama gündem bile olamıyorlar artık. Yani artık bir eskiden işte şehit sayısı şu kadar yükseldi, bu kadar yükseldi diye hemen her gün bir haber vardı. Şimdi istatistik bile sayılmıyor. Şimdi o sayılar bile verilmiyor. Bu ne kadar kötü bir durumda olduğumuzun bir delilidir aslında.